Tamam, geri düş oğlum. Ben gibi düş hadi bakalım. Tamam, geri gelersen ben de hıza gidin. Ne işiniz var ki burada? Defol! Bu benim memleketim. Bu tamam, benim memleketim. Kaçışma boyunla. Ayak bizden çalışır. Sen onlar çalış. Kaçışma. Kaç başına ne yalmayım? Koş! Ya, koş. Ya, ama durma, koş, koş. Koş, koş. Bıçaklarla. Ya, koş.